Motosikletin konumunu değiştirmeden önce
Bir de burası her zaman böyle olan bir nokta.
evet.
Kendi limitlerini bilmesi, kendi becerilerini bilmesi çok önemli.
Pırıl pırıl bir kız ama öyle olmuyor.
Ama sağa dönüş için hazırlık yapmıyor.
Hızı o kadar yüksek olmasaydı. Motomax ve Ekip Akademi işbirliğiyle gerçekleştirmiş olduğumuz Geçmiş Olsun serisine hoş geldiniz. Geçmiş Olsun serisinde sizlerin göndermiş olduğu kaza videolarını hocalarımızla inceleyeceğiz. Bu serimizde konuklarımıza, motosiklet kaza videolarına, pistimizdeki eğitimlerimize, hocalarımızla seyahatlerimize ve eğitim misyonumuza uyan birçok konuya yer vereceğiz. Sizler de ücretsiz olarak motosiklet eğitimi almak istiyorsanız tüm detaylar videonun açıklamalar kısmında mevcut. Kayıt. Yeni bir kaza videosuyla karşınızdayız. Taner hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Gelsin.
Bir kazaya ramak kala videosu.
Evet.
Sevgili arkadaşımız Lemi'ye de teşekkür ediyoruz videoyu gönderdiği için. Yorumlayabilir miyiz hocam?
Yorumlamaya çalışalım. Şimdi baktığımız zaman şunu görüyoruz. İlk önce Mecidiyeköy trafiği İstanbul. Her zaman sıkışıktır zaten genelde. Ve motorcularda emniyet şeridi demeyeyim ama emniyet şeridi gibi bir motorun sığabileceği boşluklar var otobanın kenarlarında. Trafik durmuş. Durma noktasında. Oynatalım lütfen Ebru, bir yandan da oynasın. Evet, trafiğin durduğunu veya çok az hareket ettiğini görüyoruz şu anda. Emniyet şeridi, işte bağlantı noktası, kavşak, yol çizgilerinden anlıyoruz. Burada duralım. Birazcık geri al lütfen. Lemi arkasındaki aracın çok yavaş hareket ettiğini biliyor. O bilgiyi aracı geçerken aldı. Motorunu yönlendirirken de önünde de araç olduğunu görüyor. Motorunu yönlendirirken de can kurtaran bakışı yapıyor. Biz bu can kurtaran bakışını nerede yapıyorduk? İşte tam da Lemi'nin yaptığı yerde yapıyoruz. Motosikletin konumunu değiştirmeden önce arkamızda gelen var mı? Önümüzü görüyoruz. Aynamızdan arkayı görüyoruz. Daha sonra yönlendirmeyi yapmadan önce can kurtaran bakışıyla kör noktalarımızda herhangi bir araç var mı diye kontrol ediyoruz. Devam ettirelim Ebru. Lemi bu bakışı atıyor. Güzel. Durdu. Şimdi bir daha burada duralım. Bak.
Tebrik ediyorum Lemi'yi. Hakikaten bilinçli bir sürücü. Güzel bir örnek, güzel bir video gönderdiği için de teşekkür ediyorum. Geniş bir minibüs olduğu için arkasından geleni, kör noktasından geleni tam göremedi. Yolun ortasına doğru çıktıktan sonra ikinci kez kör noktaya bir bakış attı. Bu arada çubuğu açalım. İyi ki attı. Gelen motorcuyu gördü. Devam ettirelim lütfen. Normal devam ettirelim bunu Ebru. Anlamamız açısından önemli. Birazcık geriye alıp evet. Lemi bakışı attı, gördü. Zaten duralım. Zaten hızlarını bu trafik yoğunluğuna uygun olarak ilerletiyordu. Düşük hızlarda, 30 kilometrenin altında, daha altında, daha yavaş hızlarda ilerliyordu. Birazcık geri alabilir miyiz Ebru? Rica edeceğim. Şimdi bu arkadaşa bir iki lafım var benim. Lemi arkadaşın geldiğini gördü. Dolayısıyla orada ekstra bir fren, bir yavaşlama daha gördük Lemi'den. Oynat lütfen. Normal. Ben bu arkadaşa ne yaptığını sormak istiyorum. Hakikaten ne yaptığını sormak istiyorum. Yani bak burada simit satan insanlar var. Selpak satan, bu trafiğin durduğu saatlerde yoğundur. Araç aralarından birinin girip çıkmasını beklemen gerekiyor zaten. Bak burada da gözüküyor.
Bir de burası her zaman böyle olan bir nokta.
Evet. Bir de geniş araçlardan biraz geriye alır mısın lütfen Ebru? Al, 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 al. Şimdi bak. Geniş araç değil mi? Geniş aracın arkasından gelen diğer sürücüye sesleniyorum. Sen yan taraftan gelen motorcuları buradan ilerlerken muhtemelen görüyorsun. Yan şeritte emniyet şeridimsi yerde gelen araçları muhtemelen görüyorsun. Peki sürüş planına şunu nasıl dahil etmezsin? Büyük bir araç ve senin görüşünü engelliyor. Buradan herhangi bir motorcu çıkabilir mi?
Kesinlikle çıkabilir çünkü orası bağlantı yolu ve orası da hep böyle kullanılan bir nokta.
Evet. Hep böyle bağlantı yolundan motosikletçiler de nereye kaçıyor? Şu emniyet şeridine doğru motosikletlerinin küçüklük avantajını kullanarak onun geldiği gibi herkes de oradan ilerleyebilmek için kaçıyor.
En sağ
Peki bu minibüs bu aracı maskeledi mi? Maskeledi. Lemi'yi maskeledi mi?
maskeledi.
Maskeledi. Peki bu arkadaş bu aracın önünde, yanında bir şey olduğunu düşünüyor mu?
Düşünmüyor ki o kadar hızlı gidiyor.
Aynen. Düşünseydi zaten böyle gelmeyecekti. Normal bir daha oynatalım. Arkadaşlar da görsünler.
Ya ben size bir şey söyleyeyim. İstanbul trafiğinde otoban açık olsa böyle hızlarla ilerlemezsiniz ya. Emniyet şeridinden bu öngörüsüzlükte bu kadar hızlı giden bu arkadaşa sesleniyorum. Lütfen yapma. Motosiklet hayatın çok uzun olmaz. Biraz daha öngörülü, aralardan insanların çıkabileceğini, senin gibi diğer motorcuların da bu yola girebileceğini. Lütfen planla, hesapla, öngör. Başka da bir şey demek istemiyorum. Diğer motorcu arkadaşlara da tavsiyem, görüş yoksa sürüş yok arkadaşlar. Görüş alana kadar durabileceğiniz hızlara düşün. Görüş aldıktan sonra biz bir miktar. Zaten buradaki araçların hepsine göre avantajlı durumdasınız, ilerleyebiliyorsunuz. Fakat ne kendinizi ne de diğer çevrenizdeki canlıları veya insanları tehlikeye atmaya hakkınız yok. Lemi'ye tekrar teşekkür ediyorum. Çok güzel bir Ramakkala videosu. Lemi de çok ustaca bakışlarıyla süreci idare ediyor. Tebrikler Lemi. Diğer motorcu arkadaşı da yapma diye uyarıyorum.
Çok teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bize videosunu gönderen Lemi arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah korumuş, pardon, Allah korumuş denmez.
Lemi bilinçli bir sürücü ve önlemini alarak ilerliyor zaten.
Bilinçli bir sürücü çok güzel önlemini alarak ilerlemiş. Kötü bir kaza yaşanabilirdi. Biz motosiklet kullanıcıları önce birbirimize karşı saygılı olacağız. Sonrasından bizden bu şekilde davranmasını bekleyeceğiz.
Çok özür dilerim. Şu arkadaşı Allah koruyor. Ama o da belli bir yere kadar yani.
Evet, onu Allah koruyor.
O da belli bir yere kadar.
Ama işte
İlk önce tedbiri bekliyor. Çok uzun süre ilgileneceğini zannetmiyorum o arkadaşla da.
başkasına zarar dokunacak. Hani kendisini de geçtim. Bizlere de zarar dokunabilir. O yüzden kendisini de eğitim almaya davet ediyoruz. Burası da zaten her zaman kapıları herkese açık olan bir eğitim kurumu. Sizleri bekleriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni bir kaza videosuyla karşınızdayız. Devrim hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video?
Gelsin izleyelim. Burada ne görüyorsun? Temel hata ne sence?
Ya viraja yanlış girdi birincisi bana göre.
Ne hissediyorsun?
Ve yani hızını da ayarlayamadı. Motosikletin performansının üzerinde de gitmiş olabilir. Yani lastiğe de bakmak lazım.
Mi? Hı hı.
Bazı eğer ki rodaj zamandaysa üzerindeki mum duruyorsa zaten Yani
Değil mi? Birçok kriter var, birçok şeye dikkat etmemiz gerekiyor değil mi?
evet, tabii sizin değerli bilgileriniz bizim için çok kıymetli. Siz daha doğru bilgiler söyleyeceksiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Şimdi biz iyi bir sürücünün taşıyacağı kriterler açısından birincisi kendi limitlerini bilmesi, kendi becerilerini bilmesi çok önemli. Bir de motosikletini çok iyi tanıması, motosikletin becerilerini biliyor olması çok çok önemli değil mi? Oynatabilir miyiz Ebru'cum? Bir sol viraj. Biraz içeri kapandık. Biraz içeriden döndük. Viraj geniş, devam ediyor ama burada herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Normalde biraz daha sağda olmayı tercih ederdin değil mi?
Evet.
Hı hı.
Ki virajın sonunu daha rahat göreyim.
Bir tali yol katılımı çok yaklaştı tali yola. Viraja içeriden girdiği için ama herhangi bir risk yaşamadı. Şimdi bir sağ viraj, limit noktasını takip ediyor. Şu an için çizgisi iyi, konumu iyi. Evet, durabilir miyiz? Şimdi videoyu sessiz izlediğimiz zaman burada bir şey duyuluyor.
Evet, orada küfür ediyor.
Fark etti mi?
<laughs>
Yok, küfür sonunda geliyor. Burada bir pek sesi duyuyoruz.
Aa, onu fark etmemiştim.
Videoda. Hı hı. Burada artık pek yere sürtmeye başlıyor. Biz ne demiştik? Motosiklet neden kayar? 5 tane temel sebep saymıştık hatırlarsan. Bir, bulunduğun yol koşullarından gerektirdiğinden daha hızlı gidiyorsan motosikletin kayabilir. Ne dedik? Motosikletini fazla yatırırsan motosikletin kayar. Ani yönlendirirsen motosikletin kayar. Ani hızlanırsan ve ani yavaşlarsan motosikletin kayar. Bu 5 temel sebep üzerine motosikletin kayması. Şimdi arkadaşım adrenalini seven, belli ki iyi, belli bir seviyenin de üstünde bir sürücü ve kendini deniyor. Bir performans sürüşü yapıyor. Ama bilmediği bir şey var. Kendi becerileri de demeyeceğim. Motosikletinin becerilerini bir yere kadar hakim demek ki artık pek sürtmeye başladı. Sana bağırıyor, diyor ki ben artık tutuşu kaybedeceğim. Değil mi? Peki bir tepki var mı? Hayır.
Yani hayır. Hızını düşürüp motosikletini biraz daha diksen o kaza gerçekleşmeyecek.
Değil mi?
Çok bir de sürttü yani yerlerde.
Değil mi?
Hani şeyde değil, motor da çok zarar gördü.
Hı hı.
Kendisi de çok, çok zarar görebileceği bir kaza aslında bu da.
Tamam. Biraz başı alıp hızlı oynatabilir miyiz Ebru'cum? O sesi de duyalım istiyorum.
Of.
Evet, stil olarak bakarsak güzel de.
Tabii tabii.
<laughs> Viraj çıkışına bakmış, fotoğraflık.
Tam fotoğraflık.
Ya belli ki ya iyi bir seviyede sürücü ama evet.
Zaten ekipman da full. O da onu gösteriyor. Ya zaten bir sürücünün kalitesi.
Hı hı.
Hani böyle giyiniyoruz, spor ayakkabılar, janti pantolon, bir de iyi marka falan almışsın, X markalar falan ama motosiklet markasıyla alakası yok. Dışarıdan bak jön gibi adam, pırıl pırıl bir kız ama öyle olmuyor. Biz eğer ki motosiklet gerçekten kullanıcıysan onu gördüğünde janti görmüyorsun, karizma görmüyorsun. Vallahi kendi motosiklet ekipmanını giyen, markası fark etmeksizin düzgün takımını giymiş olan insanlar daha karizma duruyor. Ben de buradan bir not söylemiş olayım.
<laughs> Evet. Güzel bir bakış açısı. Karizma da önemli tabii. Şimdi benim arkadaşlara tavsiyem şu olabilir. Arkadaşlar çok keyifli. Gerçekten çok keyifli. Viraj dönmek keyifli, ivmelenme hissi çok keyifli. Neden bunu uzun yıllar yapmayalım?
Hani belli bir limitin üzerine çıkmaya başladığın andan itibaren riskleri fazlaca almaya başlıyorsun. Kelleyi koltuğunun altına alıyorsun ve gidiyorsun. Ya burada da birazcık bu yaşanmıyor mu sanki? Tek birkaç kilometre daha düşük süratle giriyor olsa bu viraja, motosikletini bu kadar yatırma ihtiyacı hissetmeyecek. Keyifle dönecek bu virajı.
Tabii ki.
Ama her seferinde limitleri biraz zorlayayım, limitleri biraz zorlayayım, insanın başına böyle sorunlar açabiliyor. Çok geçmiş olsun diyorum. Finalde duydun mu? Finalde neler söylüyor?
Evet evet.
Bilmiyorum, belki Seçkin Hocam oraları <laughs> kesecek vesaire ama kime kızıyor olabilir sence?
Kendine kızıyor. Kime kızacak? Motosikletin de suçu yok. Yolda güzel bir yol. Hani yolda bir sıkıntı olsa
Harika bir muhteşem bir gün, çok keyifli bir gün. Can sıkıcı bir hale geldi değil mi? Motosikleti zarar gördü. Allah'tan kendinde bir şey yok. Full ekipman. Koşarak motosikletine geliyor sonra.
çok şükür.
Tabi bu arada kızarak, değil mi? Bir şeyler söyleyerek motosikletine doğru koşuyor.
Yardırıyor da kendine yardırıyor.
<laughs>
Kıyamam. Çok geçmiş olsun.
Umarım kendine yardırıyordur. Bundan da bir ders alır diye tahmin ediyorum.
Bence kesin de bir ders olmuştur. Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Rica ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni kaza videomuz hazır. Zafer hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Lütfen. Geçmiş olsun.
Nasıl yaptın sen bunu ya?
Değil mi? Şimdi çok güzel, yani hava çok güzel görünüyor, yol çok güzel görünüyor, çevre yolu. Sollama yasağı var, ortada tek çizgi. Sanırım şimdi tabelaları fark etmiyor. Bilgi geldi aslında erkenden. Dümdüz böyle rahat ilerliyoruz. Karşıdan gelen arabalara göre biraz uzaklaşıyor onlardan. Bu çok güzel. Yani kendi şeridinde konumlanma yapıyor. Bakın bilgi geldi burada. Bu uyarı tabelası diyor ki sağa dönecek. Bu açıklamış. Yol böyle gitmiyor, sağa dönecek diyor. Buradan itibaren konumlanabilirdi. Çünkü bilgisi geldi ve burada da şey de başlıyor. Zemindeki sorunlar da başlıyor. İlerleyelim Ebru biraz. Şimdi bakın bu çizginin bu tarafında kaldı. Çizgiye girmek istemiyor, o güzel. Arabalardan uzak duruyor, o güzel. Ama sağa dönüş virajı geldiğinde biz normalde ne yapmamız gerekiyor? Bilgiyi aldıktan sonra duralım Ebru. Bizim ilk tepkimizin konum olması lazım. Kendi şeridimizde konumlanma.
Hızımızı düşüreceğiz tabii bir yandan da.
Konumlanmanın gereği görmek ve görünmek içindi. Sola kaçsaydı bu daha çok görebilmek için. Şimdi şurada karşılaşacağı zeminde bir sorun var. Yani bir leke, renk değişimi var. Oraya yakalanıyor. Devam edelim.
Bakın şu iz başladı. Şimdi burada kalmak istemiyor.
Bir şey mi dökülmüştü acaba?
Hı?
Bu bir şey mi dökülmüştü de yani nasıl kaldırmak şey alana kadar?
Bu çok kullanılan yeri olabilir. Bir şey dökülmüş olabilir. Şimdi tabii yani kamera görüntüsünden tam seçemiyoruz ama biz şöyle yapıyoruz. Yani her türlü renk değişimi bizim için yani bir tutuşta bir farklılığı anlattığı için biz riske girmek istemeyiz. Bir de sağa doğru dönerken konumlanma yapıyor olsaydı, yani daha soldaki çizgiyi, sol teker izini arabaların takip ediyor olsaydı yine bu izde kalmayacaktı. Şimdi bu ize giriyor. Sanırım motoru dik tutmak için bir stres oluyor. Çünkü bir fren gelmedi, bir vites değişimi olmadı, bir ani bir hızda bir değişiklik olmadı. Toparlamaya çalışıyor motoru dik tutarak. Yani burada yatırdığında şu izden dolayı kayabileceğini falan düşünüp muhtemelen stres oluyor orada. Devam edelim Ebru.
İşte bu tarz durumlarda soğukkanlılığımızı da korumamız lazım.
Bakın düz gitmeye başlıyor şimdi. Şeyden çıktı ama duralım. Yani izden kendini kurtardı ama yol sağa doğru virajlı olduğu için kendisi de düz ilerleyip karşı tarafa doğru ilerlemiş oldu ve biraz ucuz atlattı gibi devriliyor ama yani geçmiş olsun, ucuz atlattı bence.
Çok şükür.
Ne yapabilirdik? Yani aslında çok önceden yol bilgisi gelmeye başladı.
Hızı o kadar yüksek olmasaydı bunu gene bertaraf ederdi.
Daha rahat tepki verirdi. Hızı o kadar yüksek olmasaydı. Ben hızında çok ciddi bir sorun görmüyorum. Sadece o bilgiyi dikkate almıyor. Yani yol sağa dönecek. Mesela gelen arabaları dikkate alıyor. Kendi şeridinde ortadan gidiyor, kenardan gidiyor. Hani güvenli bir şekilde ilerliyor. Ama sağa dönüş için hazırlık yapmıyor. Orada mesela sol teker izine geçmiş olsaydı belki de hiçbir şey yapmadan devam edecekti.
Doğru konumlanmanın önemi.
Yani ilk tepkimiz konum olurdu ve kurtarabilirdik. O da yetmediğinde hızımızı da zaten sonrasında hızımızı ayarlıyoruz. Bence o gelen bilgiyi, tabelaları mesela dikkate almadı. Sonra girdiği yerden de yani pişman olarak stres yaşadı burada. Motor ister istemez çizgiden çıkmak için düz gitti ve karşı tarafa kadar gitti.
Burada bir şey de dökülmüş olabiliyor. Bu renk farklılıklarında zaten bizim işte küçük bir yamadır işte bertaraf ederim gibi düşünmememiz lazım.
Evet. Tabii o ciddi bir tutuş eksikliği olabilir orada. Mesela şöyle hatırlatalım. İşte burası mesela benzinlik karşı taraf.
Hı hı.
Benzinliğin giriş ve çıkışları, arabalar orada yavaşlayarak girer, yavaşlayarak çıkar. Değil mi?
Evet.
Daha çok zaten o zeminde işte bir şey dökülüyorsa oralarda olur. Bu da mesela benzinliğin çevresinde mesela aklımıza getirmek lazım bu zeminde sorun olabileceğini daha çok. Burada da girerken ciddi bir şekilde bir renk değişimi görüyor ve devam ediyor.
Kesinlikle.
Bu bir şeyin döküldüğü anlamına gelir.
Değil mi?
Evet.
Yani orada tutuşta risk vardır. Onun üzerinden gitmemek gerekiyor. Tercih etmemek gerekiyor orayı. İşte o sonradan onu toparlamak için stres oluyor. Düz gidiyor motoru dik tutarken. O da olarak karşı tarafa kadar geçmiş oluyor.
Geçtiğimiz haftalarda bir izleyicimiz şey yazmıştı yorumlar kısmına. İşte yağ girdiğimizde ne yapabiliriz, nasıl kurtarabiliriz?
Vallahi yağa girmemek <laughs> gerekiyor.
İşte
Yağa girdikten sonra kurtarmak çok zor. Tabii orada motoru dik tutmamız gerekiyor. Yapabileceğimiz şey yani o motorun denge halinde kalmasını sağlamak. Yani hızı stabil tutmak, hız değişimi yapmamak. Yani en iyi yapılabilecek bir şey debriyajı sıkıp dümdüz bir şekilde devam edebiliriz.
<laughs>
Tutuşu yakaladıktan sonra manevra ya da hız değişikliği yaparız. Ama çok zor. Yani yağ girdikten sonra evet <laughs> çok zor.
Girmememiz lazım. Değerli yorumunuz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşımıza geçmiş olsun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin yapmış olduğu kaza videoları varsa bizlere gönderirseniz hem bize konuk olabilir hem de hediye eğitimler kazanabilirsiniz. Tüm detaylar videomuzun açıklamalar kısmında mevcut. Kendinize iyi bakın, güzel sürüşleriniz olsun.
Herkese merhabalar. Bu hafta sizlere yağmurlu havada frenleme yaparken dikkat etmemiz gereken konuları hatırlatmaya çalışacağım. Yağmur deyince malum otomatikman bir kere yoldaki çekiş azalıyor ve zeminin kayma ihtimali artıyor. Dolayısıyla öncelikle kış şartlarında yağmurlu havalarda lastik seçimine daha dikkatli olmamız lazım. Yağmur suyunu daha kolay tahliye edebilecek tarzdaki lastikleri seçmeye gayret edelim. Birincisi bu. Diğer bir konu da biliyorsunuz zeminde tutuş azaldığı için özellikle trafikte seyir halindeyken önümüzdeki araçla olan takip mesafemizi kuru zemine göre minimum 2 katına çıkarmamız lazım ki hem kendimize zaman hem de mesafe sağlayalım tepki verebilmek için. Ve dolayısıyla yağmurlu havada yine zeminin kaygan olmasından dolayı bu frene yaptığımız hareketleri normal zamana göre daha yumuşak, daha sakin bir şekilde yapmalıyız. Eğer virajlı yollara giriyorsak normal hızımızı gerekiyorsa %30, %40, %50 bunu sizin yolun durumuna göre karar vermeniz lazım. Daha yavaşlatarak mümkün olduğunca daha dik dönmeye çalışmamız lazım. Çünkü motoru kaydırma ihtimalimiz çok daha yüksek. Hele bir de yağmur daha yeni başlamışsa ve uzun zamandır yağmur da yağmamışsa zemin o bildiğiniz sabun gibi, iğrenç çamur gibi bir hale geliyor ve çok kolay kayabiliyor.
Yine böyle uzun süre yağmur yağdıktan sonra yol temizse nispeten daha iyi ama bu dediğimi lütfen unutmayın. Ve her zaman ıslak zeminde motorunuzun çok daha kolay kayabileceğini unutmayın. Sadece fren değil, lütfen gazı açarken ve yönlendirmeleri yaparken de biraz daha yumuşak, biraz daha sakin davranmaya çalışın. Kısaca bugün size yağmurlu havada frenlemede dikkat edilecekleri anlatmaya çalıştım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize güvenli sürüşler dilerim.